Abi yeni video fikir geldi bak aklıma.
Hı.
Nasıl biliyor musun?
Hı. Hı.
Şimdi ben şey diyeceğim. Gel lan bot falan <laughs> filan diyeceğim.
Hı.
Sonra sen bizi yani böyle VS'de çatır çatır çıkacağım, videonun başına şey yazacaksın. Çocuklar anneme sövdü. <laughs> Parantez içinde küfür etti. Artı 18 video. <laughs> Ama bu video YouTube'a değil porno var.
Bozo abi lobimize geldi, bize <laughs> sövdü kaçtı.
Hakaret etti.
Yani sen kur odayı da bir adam.
Tamam kuruyorum.
Dalgasını atıyoruz değil mi?
Aynen ya.
Ben karşıya geçtim.
Tamam Samet abi geldi mi? Gelmiş. Tamamdır. Muavin gibi yapsana girişi.
Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle yeni videoya karşınızdayım.
Öyle öyle değil bak.
Nasıl?
Değerli YouTube izleyicilerimiz.
Dur tamam. Dur.
<laughs> Samet abi M4 al.
Değerli YouTube izleyicilerimiz, sevgili arkadaşlarımız, bugün sizlerle yeni videoya karşınızdayız. İki tane zırzop bana laf attı ve onlara şimdi günlerini göstermek üzere yola çıktık.
Ay götüm.
İki tane ney?
Zırzop.
<laughs> Allah bela. Şey yaz. Bir böyle bayağı bir boşluk bırak, ben de onlara sövdüm yaz en alta. Tamam mı?
Arkadaşlar birinci zırzop öldü.
<laughs> Biri çizilsin. Dur gari. Lan. Abi bana verme lan. Adamlık lan.
Oy.
Samet abi dur bak ne yapıyor bana.
O neydi? Ya lan ama bir şey deniyor.
Oo.
Dur şimdi.
<laughs>
Arkadaşlar Samet abi ağlarken ha.
Baba baba. Samet abi sana ağlıyor diyor bu. Yalnız
O neydi lan?
Ebelik amı.
ne oldu ma abi, roket gibi indim kafasına, dedim ki yere lan aşağı. Lan yavaş lan, kaç tane atıyorsun? Bu nasıl mermi? Samet abi kendini orada koru, bomba attım abi oraya. <laughs> Lan bana mı sıkıyorsun? Yo.
Abi almak adamı kullan.
Adam <laughs> sen adam değilsin lan, sus. Sen aldın ya. Bakayım neredesin? Ama böyle oluyor mu beyefendi? Ayıp değil mi lan?
Ah be, son anda öldü.
Arkadaşlar bugün iki tane.
Anamla kaç tane yapacağım bu girişten. Yalnız o nasıl bir HS'ydi? Adeta e-sporcu klasmanında bir HS'ydi. Lan öl artık. Samet abi canaz. Yo 50 vurmuşum ki. Neredesin? Ah be.
Aa.
Aha ne oldu lan? Hani zırzoptuk? Neredesin lan? Ben daha isprat.
Aa. Jiroskopumu döndüremedim senin yüzünden ya.
Yalnız bu nasıl bir adam ya? Abi eline veriyor. Lan HS attım, o nasıl HS'di? Oy Samet abi yine bir kurtarıcı misali eline vermeye devam ediyor.
Ya aman. Ama Samet abinin yaptığı da büyük ayıp.
Neredesin?
Sen neredesin amına koyayım?
Ha, yerimizdeyiz baba.
Oğlum ebenizin. Ama oğlum hep ben mi rushlayacağım ya?
Evet. Bir de ben mi rushlıyorum? Aa. Oo, yeter lan. Lan öl. <gasps> Samet abi HS vurdum. Canaz. Samet abi bana bomba attın.
<laughs>
Lan neredesin yeter. Nereye kaçtın amına? Aa.
Ya ama abime atmak adamlık değil hocam.
Verdim elime sonra ağladı. Ah. Allah kendim at.
Senin kafanı sikeyim.
Ya oğlum siz var ya sizin kendinize bir gram saygınız yok ya.
<laughs> Samet abi bir dakika kasma.
Oğlum siz...
Oy Samet abi ne yaptın?
Oğlum. Harbiden şaka mı? Çok duvar yaptınız ya.
Öyle bir şey yok. Ne alakası var şimdi? Oo, ses alamam. Bak işte doğa. Ona.
Aa!
Lan ölsene. Oha. Nasıl ölmedin?
Ben seni öldü diye bıraktım zaten. O kadar hasar o yüzden vurdum zaten. Nasıl ölmedin diyor. Bir de şey yapıyor ya.
Sen de ölmedin. Çıktı adam. Bak aldım. Bak kim yönetecek, kılıçlar mı? Dur. Dur gari.
Oha 152 vurmuşum ya.
Samet abi ellemesen alıyorduk. Bak bunlar da ufak yalanlar. Ama nasıl elseydi yeter ya. Samet abi 200 çekmiş şarkı atıyor oraya. Kalbimiz kırıldı, kalbimiz. <laughs>
Ya oğlum sizin yaptığınız... Oğlum sizin var ya kendinize harbiden bir gram saygınız yok ya.
Ne oğlum, flash mı saygısızlık?
Değil mi amına?
Samet abi yeter lan.
Oğlum.
<laughs> Allah'ım çok zevkli maç. Aa nasıl şey ya. Öl lan artık. Yeter. Yeter yeter. Neredesin bakalım?
Ama ben böyle hangi zarar açacağım ya?
Lan Samet abi canı az. Yo 18 vurun. Nasıl lan? Ah nefes tutuyorum. <laughs> Samet abi ölmüş. 49 vurmuşum. Abi motor yağı mı dizel mi?
Bir siktir git ya.
Çok güzeldi. Ama ben daha erken sıktım. Bu nasıl bir şey?
Sizin harbiden kendinize saygınız yok. Arkadaşlar iki tane amu.
Hadi gel. Come on.
Rushlayın artık, rushlayın.
<laughs>
Ya nasıl ölmüyor?
La öl artık, oha M200 sıkıyorum ya. Samet abi hile var bunda, öldürme. Oo, neredesin lan? Biz kazandık arkadaşlar.
Dur bakalım sonuçlara da bakalım. Evet arkadaşlar iki tane Amumu yendik. Ne oluyor lan? Arkadaşlar videomuzun daha sonuna geldik. Eğer böyle videoların gelmesi istiyorsanız like ve yorum yapmayı unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşçakalın. Bay bay.